Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. BIST 100 endeksi şöyle bir açıldığı andan itibaren %1,5'a kadar yükseldi. Şu anda %1.18'lik bir yükseliş hakim. Birçok halka arz hissesinde de pozitif fiyatlamalar var. %5'ler, %6'lar tavana yakın, Odine tavana yakın %9.1 işlem görüyor. Yine diğer halka arz hisseleri de pozitif bir şekilde Megametal %8. Bu hafta içerisinde yani veri akışlarını da takip edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Onları da yakından takip etmiş olacağız ama hafta sonu herhangi bir olayın olmaması hem İran İsrail tarafında haftaya çok iyi pozitif başladık. Şöyle bir Entra enerjiyle bir başlayalım. Alış tarafında 12 milyon 500 bin lot var. Satış tarafında ise 10 milyon 200 bin lot var. %1'e yakın bir pozitif açıldı. Denizbank 600 bin lot almış. Vakıf da 600 bine yakın. Yapı Kredi 560 bin lot. Satan taraf Info 2 milyon lot satmış. Halk Bankası 1 milyon. Ziraat 630 bin lot satmış Entra'da. Odine ile devam edelim. %9 artıda 714 bin lot alıcılı, 324 bin lot da satıcılı. Info 1.1 milyon lot almış. Bankof 900 bin, Osmanlı 116 bin. Satan Yapı Kredi 330 bin, TEP 215 bin, Ziraat 200 bin lot satmış. Şöyle baktığımızda Entra'da bir zirve tazelenir, zirve görülecek tekrardan demiştik. 88 lira hissenin zirvesi 87.55 bugün görüldü. Hisse yine bir zirve göstereceklerini ben tahmin ediyorum Odine'de. Mogan'a bakalım. 873 bin lot alıcılı, 2,5 milyon lot satıcılı. İş Bankası 300 bin lot almış. Yapı Kredi 280 bin lot. Satan Bankof 1.2 milyon lot. Yatırım Finansman 370 bin lot satmış burada. Artemis Halı'ya bakalım. Artemis Halı'da 280 bin lot alıcılı, 318 bin lot satıcılı. Vakıfbank 52 bin lot alırken satan İş Bankası 160 bin lot. Bankof'ta 63 bin lot satmış Artemis Halı'da. Oba Makarna'ya bakalım. 2.3 milyon lot alıcılı, 700 bin lot satıcılı. Bankof 246 bin lot alırken satan Yapı Kredi 120 bin lot satmış burada. Alves Kablo'da 220 bin lot alıcılı, 680 bin lot satıcılı. QNB Finans 117 bin lot almış. Bankof 78 bin lot. Satan Marbaş 46 bin lot. Midas da yine 46 bin lot satmış Alves Kablo'da. Limak Çimento %3.6 artı da 500 bin lot alıcılı, 885 bin lot satıcılı. Bankof 240 bin lot almış. Satan Vakıf 130 bin lot satmış Limak'ta. Pasifik Teknoloji 112, %4'e yakın bir artısı var. 120 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. Bankof 52 bin lot almış. Satan taraf TEB 20 bin, Halk Bankası 20 bin, Vakıf 14 bin, Yatırım Finansman 12 bin lot satmış burada.
Borşeker 166 bin lot alıcılı, 400 bin lot satıcılı. Bankof 210 bin lot almış. Satan Halk Bankası 93 bin lot satmış burada. Reeder'a bakalım, %5 artıda 763 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Bankof 778 bin lot almış. Satan Global 200 bin lot satmış Reeder'da. Kuzey Boru'ya bakalım. 98 bin lot alıcılı, 315 bin lot satıcılı. Bankof 137 bin lot almış. Satan Ziraat 50 bin lot satmış burada. Ekos'a bakalım. Ekos'ta da 157 bin lot alıcılı, 513 bin lot satıcılı. Bankof 142 bin lot almış. Satan Info 46 bin lot satmış burada. Miatek'te 510 bin lot alıcılı, 1.6 milyon lot satıcılı. Gedik 174 bin lot almış. Bankof 114 bin lot. Satan Ziraat 80 bin lot satmış Miatek'te. Şöyle bir Çates'e de bir bakalım. Çates'te 137 bin lot alıcılı, 216 bin lot satıcılı. Ziraat 42 bin lot alırken satan QNB Finans 27 bin lot satmış burada. Agrot tarafına bir bakalım. 2.6 milyon lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcılı. Bankof 225 bin lot almış. Satan ise A1 Kapital 480 bin lot satmış burada. Mega Metal'de bir hareket var. 355 bin lot alıcılı, 730 bin lot satıcılı. Garanti 550 bin lot almış. Bankof 280 bin lot. Satan Vakıfbank 133 bin lot. Ziraat'te yatırım finansmanda yaklaşık 100'er bin lot satmışlar burada. Şimdi Binho'ya bakalım. 22 bin lot alıcılı, 54 bin lot satıcılı. Marbaş 17 bin lot almış. Satan Bankof 37 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, halka arz hisselerin açılış verilerini sizlerle paylaştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, bol kazançlar.